Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Bugün sizlere Neslihan Atagül'ün yepyeni bir videosunu hazırladım. Neslihan Atagül'ün en güzel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Neslihan Atagül'ün hayat arkadaşı Kadir Doğulu'yla yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İşte videomu sonuna kadar izleyin çünkü gerçekten de pozitif enerji alacaksınız bu iki çiftimizden. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.